Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hadiye bakıyoruz. Çünkü hastalandı tosunumuz. Çıplak çıplak gezersen hastalarsın hadi. Yoğurdun içine alayım ben seni. Hadicim, senin dikkatini dağıtmak için bunu getirdim. Şimdi bunu çeviriyorum. Müzik çalacak. İşte böyle. Ay, ezan okunuyordu. Bunun müziği nasıl durduruluyor ya? Hızlıdan çevirmeyi bilen varsa yorumlara yazsın. Durmuyor arkadaşım. Evet. Evet, ben müziği durdurmayı başardım. Hadi de çıtı pıtı çıkmıyor. Hadi ya, hadi ya, hadi şimdi ilaç yapalım. Hadi de uyusun o sırada biraz. Ya bir hasta mı oluyormuş ya? Hadi tatilden geldik. Tatilde mi hastaladın? Nerede hastaladın bilmiyorum ama hastaladın. Evet, hadiye biraz süt getirdim. İç bakalım. İç iç. Şimdi ise senin kalbini bir dinleyeyim. Ya ben çok terliyim. Vantilatör getirsene. Hadi çatacağım bak ya. Hastalığını hala vantilatör diyorsun. Arkadaşlar, hadi okula başlıyor. Bir sonraki bölümde hadi artık anaokulu mu ilkokulu mu, neyse ilkokul olsun, ilkokula başlıyor. Ama o bölümün de gelmesini istiyorsanız beğenin. Evet, hadiye biraz marul getirdim. Hadiye. Hayır, ben marul sevmiyorum. Hadi kalk da ye, yoksa hasta kalırsın. Ve seni acile götürürüz. Orada iğne yaparlar. Tamam tamam, ver. Yedim, al işte ya. Evet, şimdi kalbini dinleyelim. Daha iyi hadi. Ama son bir şey var. Ne? İğne. Ya hayır ya, iğne olmaz. Hani iğne yapmayacaktın? Hadi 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 sen şu emziği tak ağzına. Heh, böyle dursun. İyi. Şimdi gözünü kapağı açtığında hazır olacak. Tamam, gözümü kapıyorum. Bismillah. Ölecek miyim Allah'ım? Evet. Yapıyorum.
Ay, emziğim düştü. Emziğimi ver. İğne yaptın mı? Evet, yaptım. Dur, bandını yapıştırayım bari. Ya, ne bu kadar kolay mıydı iğne yapmak? Öf, hadi ortalığı yıktın. Bu kadar kolaydı ve hiç acıtmıyor. Bandını da yapıştırdım. Yarın okula gidebilirsin. Hayır, okul olmaz. Hastayım. Ben iyileşmedim. O zaman bir iğne daha. Tamam. Ver bakalım emziği. Hadi aşı oldu. Beni pek yormadan aşı olduğun için sana bir araba aldım. Vay, çok güzel. Teşekkürler. Bay bay. Hadi kendine iyi bak.